İstanbul Boğazı bu yıl 37. kez düzenlenen kıtalar arası yüzme yarışına ev sahipliği yaptı. Asya ile Avrupa'yı birleştiren bu büyük organizasyon 3000'e yakın sporcu suya girerken katılımcılar arasında oyuncu Çağlar Ertuğrul da yer aldı. Ünlü isim Koruncuk Vakfı yararına kulaç attı ve hem kişisel hayalini gerçekleştirdi hem de sosyal sorumluluk bilinciyle hareket etti.
Yarışın ardından sosyal medya hesabından duygularını paylaşan Ertuğrul, Boğaz'da yüzmenin uzun zamandır kurduğu bir hayal olduğunu vurguladı ve bugüne kısmetmiş, emeği geçen herkese teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Ayrıca Koruncuk Vakfı adına açılan bağış kampanyalarına destek veren herkese özel olarak teşekkür ederek kız çocuklarının eğitimine dikkat çekti.
24 Ağustos günü gerçekleştirilen bu uluslararası etkinlik, dünyanın kıtalar arası tek yüzme yarışı olarak biliniyor. Çağlar Ertuğrul da bu büyük organizasyonda yalnızca bir spor deneyimi yaşamamakla kalmadı, aynı zamanda kız çocuklarının eğitim yolculuğuna katkı sağlamak için kulaç attı.
Koruncuk Vakfı, temel ihtiyaçları ve eğitime erişimleri risk altında olan kız çocuklarına ortaokuldan üniversiteye kadar güvenli barınma ve bakım imkanı sunarken, aynı zamanda üniversite eğitimleriyle mesleki gelişimlerine de destek veriyor. Ertuğrul da yarış öncesinde yaptığı açıklamalarda kız çocuklarının güvenli bir ortamda büyüyebilmesi ve eğitimlerini sürdürebilmesi için herkesin desteğine ihtiyaç olduğunu belirterek çağrıda bulunmuştu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.